Tekrardan merhabalar. Piyasalar açıldı. <laughs> Yüzde yetmiş oranında ama neler oluyor, neler oluyor. Vallahi de billahi de ne diyorsak o oluyor. Elinin körü oluyor. Rakamlar ortada. Benim de afyonum fazla patlamadı yani. Ben çok sevmiyorum sabah erken saatlerde video çekmeyi. Zaten altıncıyız yani. Bunun saatinin önemi mi var? Ama neler oluyor, neler oluyor. Hakan Hocam yazıyorsunuz, görüyorum. Bakın bu teknik bir yorum değil. <clears throat> Rakamlarla çok ilgilenmem benim temel bir analist olmadığım anlamına gelmez. Ben de teknik yüzde yirmi, yüzde sekseni, yüzde yetmiş beşi temel. Yüzde yetmiş beş altın, yüzde yirmi beş gümüş. Hafiften aşağı düşer. Rasyoya güveniriz. Orada gümüş yukarı giderken alt ardından toplar. <clears throat> Ondan sonra ama ne oldu da şimdi bu hafta açılışta ons altın böyle oldu. Şimdi sizi alayım, Avrupa'ya götüreyim. E C B'nin faiz kararını işte biliyorsunuz aşağı çekti. Euro değersizleşmesi gerekirken F E D sıkı duruş sergiledi. Temkinli duruşa devam ediyoruz. Küresel piyasalarda bu tarifelerin enflasyon üstündeki etkilerini takip ediyoruz. En güzeli beklemek. Doğru mu? Doğru. Sen olsan ne yaparsın arkadaşım? Aynısını yapar. Bir de kardeşim dik duran F E D var. Dolar endeksi <clears throat> doksan sekize gelmiş. Avrupa Birliği Merkez Bankası faiz indirmiş. Kanada'sı faiz indirmiş. Britanya'sı faiz indirme yolunda yumuşak mesajlar. Abi en dik duran Merkez Bankası Fed'in doları eriyor. <clears throat> yüz doksan sekiz yani pardon doksan sekizde ya. Eriyor ya. Merkez Bankası Başkanı'nı geçtiğimiz hafta söyledim. Trump bir gece ansızın görevden alabilir dedim ya ben size. Siz dediniz ya hocam sen de ne abartıyorsun? İzlenmek için mi yapıyorsun? Sen de çok abarttın. Ya ne izleyeceğim ya? Oğlum bizde dansöz mansöz yok, hala anlamadınız mı lan? Videoyu kapak yapmıyorum artık yani izlenmeyeyim diye. Ne yapayım ben ya? Ama bak Ticaret Bakanı dün konuştu. Sayın dedi Trump dedi. Büyük ihtimalle dedi. F E D Başkanı'nı kovacak dedi. Ondan dolayı ons altında yukarı yönlü hareket var. Ben size Trump'a güvenin. Bu herif değişik bir adam vesaire. Narsist, Marsist, psikolojik, epistemolojik kopuşları olan değişik bir adam. Yani adam şimdi sıkı duruş sergileyen Fed'in anasını ağlatıyor.
Klinsbank'te açıklama yapmak zorunda kaldı. F E D Başkanımızı yedirtmeyiz. Anayasal haklarla korunmaktayız. Kim takar oğlum anayasal hakkı? Dünyanın başına delinin şahı geldi. Trump lan bu. Verin lan like'ları. Ondan sonra e tabi ons altında doların böyle hızlı erimesi karşısında e, yukarı gidiyor. Dolar endeksi gelmiş doksan sekize, aşağı doğru paraşütsüz inişte. Altında, gümüşte bundan nemalanıyor. Ama endeksler şelale. S and P beş yüz altı bin beş yüz üstüne çıkmadığı sürece şelale şelalesi. Düzelir mi? Bilmem. Asya Pasifik'e bak. Nvidia'ya bak yeter ya. Teknoloji hisseleri. Yapay zeka. Uçan araba. Ondan sonra hafta sonu Amerikan <clears throat> Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü hanımefendi, dün de söyledim, dekolte giymiş, Çin malı. Onu geç, Trump'ın şapkası donut Çin malı. E Çin de bir karşı atak yaptı. Şimdi dedi Amerika dedi benim haricimde bütün dünyayı yumuşuyor. Eğer dedi Amerika dedi benim haricimde dünyayı yumuşarsa dedi o yumuşadığı ülkelere dedi ben tarife koyacağım dedi. Buyur buradan yak işte. Ya bunlar da işte altına destek oluyor. Belirsizlik hakim. Rasyo değil mi? Ons gümüş değil mi? Sepette bulundurulmaz değil mi? Fiziki değil mi? Heh. Sonra temkinli açıklamalar. Ons altında üç yüz beş yüz dolar aşağı çökerse çöker. Ondan sonra roket olur. Değil mi? Demiyorlar mı? Deli miyim ben? Aptal mıyım? Niye itibarımı sarsayım? Ben kendisine saygısı olan bir adam. Bizde marjlar seksen dolar. Belki. Onlar da beş yüz dolar. Sonra roket. Önce çökecek, sonra gidecek. Lan oğlum almış yürümüş, daha nereye çökecek? üç bin iki yüz otuz beş kırk bölgeler alım bölgesi. üç bin üç yüz yirmi yediden kapatmıştı. üç bin dört yüze değdi değecek. Bundan sonra ne olur? Allah bilir. Ama faktörler, reel gerçekler. F E D faizi indirmiyor. E C B indiriyor. Euro bölgesi can çekişiyor. Faiz indiriyor. Parasal genişleme yapıyor. Borsayı ayakta tutmaya çalışıyor. Nvidia gerçeği, Trump gerçeği. O da şelaleye dönüyor. DAX, Kakaran, F T S E Bex sırala. İki yıllık tahvil faizleri gene yukarı gitti. Roket oldu. Roket olan faiz verim. Faiz yüksek veriyorsan güvenin azalıyor. Faizi düşük veriyorsan güvenin fazla. Almanya'nın iki yıllık tahvil faizlerine bak. Eksi bin beş yüzlerden artı bilmem nerelerde.
Düzelir mi? Nasıl düzelsin? Nasıl düzelsin? Çin'in dedikleri ortada. Adamlar geri adım atmıyor. Trump da geri adım atıyor. İkileri bir geri. Yeniçeri mehter takımı gibi. Bilin diye söylüyorum. <clears throat> Aşırı kaotik bir ortam var. Bunlar sadece başlangıç. Alım bölgeleri, alım fırsatları diye diye sizi iki bin yedi yüz doksan bire mahkum ettiler ulan. Ons altın iki bin yedi yüz doksan bir bölgelerinde dinlenme, dinlenme, bekleme, bekleme lan neyi bekledin oğlum? üç bin dört yüze koş. Hmm. Gram altın ne kadar koydu üstüne gördünüz mü? otuz sekiz liralık kurla elli milyar dolarlık rezerv kaybıyla. Sıkıntı o kadar had safhada ki faiz artışları. Aslında elini açık etme olayı. Piyasa dinledi mi? Hayır. Piyasa faizleri <laughs> resmi faizleri üstünde, bayağı üstünde. Cuma günü kapanışta otuz yedi yirmi altılara ekranda Cuma günü uzak doğu piyasaları. E, pazartesi açıldı gene otuz sekiz yirmi. üç yüz elli baz puanlık faiz artışı deyip de bana atma. Geç likidite penceresi var, dar koridoru var, bilmem nesi var, fonlaması var. elliye geldi, elliye. Kredi kartı faizleri de tabii arttı, o kötü oldu. Asgari öde öde oradan çevir bilmem ne yap. Onun da maliyeti arttı. Peki gerçek enflasyon. Yıl sonu size iki yıldır faizleri yukarı götürerek yirmilerde bir kapanış beklerken otuzların üstüne gitti. Lan oğlum kırka gidiyor, kırka gidiyor. Düşer mi bu enflasyon bu şartlarda? Şu an bile rezerv satışı var bu faiz artışına rağmen. otuz sekiz liralık kurla, dört bin yüz liralık gram altınla. Vay be. Yıl sonu beş bin beş yüz. Hayalleyenler. Aralık ayında söyledik. Ama millet kaybetti. Millet kaybetti. Değer miydi elli milyar doları yakmaya? Ne güzel faizler yavaş yavaş aşağı iniyor. Haziran'da bir umut, biraz rahatlarız diyorduk. Kredi kartı faizleri, tüketici kredileri, ticari krediler altmışa vurdu. Lan oğlum millet battı. Turistler gelsin de işte oradan biraz piyasaya para aksın.
Bu kurla gelir mi? İhracat bitti mi? Ne olacak peki? Ha, bunların enflasyonla, enflasyonu düşürmekle falan uzaktan yakından işleri yok. Niye para biriktirdikleri de ortaya çıktı. Fazlasını sattılar. Kullanılabilir. on yedi milyar dolar kalmış. E ne olur? Ha, bir faiz artışı daha yaparlar. At, millet gebermiş zaten. Biz niye altın anlatıyoruz? Hocam dolara yorumla. Baba benim gördüğüm bu. Ben geçen hafta video koydum, kapak attım. Al geriye üç dört video önce. Belki beş altıda dolar yüz lira. Gününü kimse bilemez. Ama bu, de, bu denli ciddi bir rezerv kaybının ardından uzak doğu piyasaları açıkken otuz yedi altmışlarda doları kapatmak ne demek Cuma? Bak dokuz nokta doksan altı on desem buna on puan faiz artmış be. Dolar otuz sekiz yirmide. Garip şeyler oluyor. Dolar nasıl yüz lira olmaz? Rezerv mi kaldı? Hala satıyorlar. Nereye kadar? Bizim işimiz para piyasalarını anlatmak. Ama değinmeyin hocam. Siyasi şeylere değinmeyin. Bizim siyasi görüşümüz farklı. Ben şimdi yani <clears throat> gördüğümü anlatabilmek için bu olayın sebebini, değerini, basitini senin gördüğünü görmeyecek kadar aptal mıyım ben? Beni niye eleştiriyorsun? Rezerv kaybına neden oldu. Bir ayda elli milyar dolar kolay mı? elli milyar dolarla devlet kurarım lan. Hazine Bakanı yaparım kendimi. Başka bir şey yapmam. Ekonomi algılarla yönetilir. Sosyolojiyle yönetilir. Merkez bankacılığı ciddi iştir. Mahfi Hoca'nın son yazısını okursanız ne demek istediğini anlarsınız. Duruştur, duruş. Askerde de öyle. Şimdi bir güven ortamı kaldı mı yani? Merkez bankacılığının ciddiyeti kaldı mı? Kim inanıyor, kim takıyor? Sen faizi on puan arttırdın ama millet gene gidiyor dolar alıyor. O da yanlış. Eriyen para, altın alsana. Bilemem, benimkiler yatırım tavsiyesi değil. Kendime sohbetler. Nasıl Mahfi Hoca kendime yazılar diye yazıyor. Bu fakiri kendine sohbetler yapıp buradan yayınlıyor.
Kolay değil o işte. Ama iki yıl oldu yani. Yüz günü lan. Dünyanın her yerinde bunun yüz gün. İki yıl oldu ya. Sonuç bu muydu yani? on puan faizler arttırıp fakirin fukaranın asgari ödemelerinin faizini yükselterek. Değer miydi? elli milyar dolar kaç tane fabrika kurar? Şimdi rezerv toplayacaklar. Alacaklar. Gene satacaklar. Böyle ekonomi yönetilmez. O yüzden söylüyorum. Dolar yüz lira artık hayal değil, şaka değil, gerçek. I M F'in iki bin yirmi altının sonunda beklemiş olduğu Mehmet Şimşek gelmeden önceki yüz T L tahmini artık çok daha yakın. Dünya da Trump gibi bir belayla karşı karşıya. Trump'ın ne yapmak istediğini anlamak için onu doğru analiz etmek lazım. Beyninin içine girerek biz söyledik. Her şey rakamlarla olmuyor. Sadece faizleri yukarıda tutup ekonomiyi enflasyonu düşüreceğini zannedenler böyle sanayi çöküşleriyle aldanırlar. Böyle icra dosyalarının kabarmasıyla aldanırlar. İki yıldır krediyle dönen sanayi sektörünün tabutuna son çivi çaktılar. Nasıl dönecek bu piyasa şimdi? Daha etkileri gelmiyor. Geriden gelir bunun etkileri. Öyle bir daralttılar ki piyasayı. Likit yok, nakit yok. Değer miydi bu elli milyar dolardan yakmaya en azından elli milyar, elli iki milyar dolar. altmış milyar dolara doğru da gidiyor. Gözümüz iki yıllık tahvil faizlerinde. Bana soruyorlar borsada ne olur hocam? Lan oğlum bu kadar yüksek faiz ortamında borsada iş mi olur? İki yılı geçti ya. Çin'in Trump'a verdiği cevap çok ekstremdi. Trump'ın Jeremy Powell'ı Ticaret Bakanı söylüyor. Bakın ben söylemiyorum. Ben kimim? Bu Powell'ı kovma ihtimali kuvvetleniyor Trump'ın bu şekilde hareket ederek diyor. Fed sıkı duruş sergiliyor. Görevimin başındayım diyor. Faiz indirmeyeceğim diyor. Dolar endeksi çöküyor. E C B faiz indiriyor. Euro dolara karşı paritede bir on altılara koş.
Bir mana çıkartmak lazım. Trump, F E D Başkanı'nı bir gece koltuğundan almak için hazırlık yapıyor. Üniversitelerde bağımsızlığı kaldırıyor. Kafasına göre istediği adamı alıyor. Filistin protestolarına katıldı diye kızımızı alıyor, hapse atıyor. Sınır dışı bile etmiyor. Kimseden ses yok. Filistin protestoları yasaklanıyor bu ülkede. Ama bunlar ters tepiyor. Siyasete girmemeye çalışıyorum, ekonomiyi yorumlamaya çalışıyorum ama ben nasıl girmeyeyim dostlar? Ben nasıl girmeyeyim? Neyse. Bir ons altında üç bin iki yüz kırk bölgeleri hala masada. Benim masamda. Gelirse oralara ekleme fırsatı. Gelmezse üç bin üç yüz dolar üstü tüm saatliklerde üç bin beş yüz dolar hayırlı olsun. Üstü var, altı yok. Bunu da söylerim. Dolar T L'de de aynı yerde. elli küsür milyar dolar çıkmışlar rezervden. Teknik olarak yorumluyorum. Bir Amerikan doları Interland'da kırk iki lira yetmiş yedi kuruş olan görmüş olduğu en yüksek seviyeyi ve aşağı getirilmesi için eski haline otuz sekiz liraya satılan elli elli beş milyar doların bir bedeli var. Artık yıl sonu kimse dolarda kırk iki lira yetmiş yedi kuruştan kapatacak kelimesini kullanamaz. Piyasa kafasına göre takılıyor. İşin ciddiyeti kaçtı. İpin ucu kaçtı. Tahvil faizlerinde verimlilik arttı. Bir işler çok sınırlı kaldı. Bu faiz ortamında ne iş olur ne bir şey olur. bir milyona elli bin geri geldi ama artık iş işten geçti. Hatalan Üsküdar'a geçti. bir milyon elli bin lira para değil artık. Bu ortamda sanayi, tarım, ihracat. Trump nasıl bir gece ansızın Powell'ı görevden alabilir? Dolar da bir gece ansızın yüz liraya vurabilir. Dünyadaki gariplikleri sıradanlaştırıp bunu içine sindirip bu adam bunu yapabilir dediğim yerde.
Tüm dünyaya da geçmiş olsun. Ama biz altıncıyız. Bize koymaz ki abi. Dünya yanmış. Gidiyor. Nvidia gidiyor. Bayır aşağı gidiyor. Nasdaq yıkılıyor. S and P beş yüz altı bin beş yüz altındaki tüm haftalık, saatlik, aylık kapanışlar. Şelale. Nvidia çünkü. Tesla çünkü. Tamam. Amerika'ya bakmadan ben ne altını yorumlarım, ne içeride borsayı yorumlarım, ne doları yorumlarım. Dolar endeksi bu denli şelale poz verirken, Amerikan tahvilleri uçarken yukarı. İçeride de dolar yüz lira. Ne kadar garip, ne kadar ironik. Ama aslında hayatın ta gerçeği. Hiçbir şeyin fiyatı olması gerektiği yerde değil. En başta altın. üç bin üç yüz dolar, üç bin üç yüz yetmiş dolar nedir ki? Kısada alım bölgelerini bile söylüyoruz. Sonuçta roket diyoruz, roket. Ha, yazmışlar orada. Paskalya bayramı, la oğlum adam Hristiyan. Paskalya bayramını kutlasak ne olacak? Dinden mi çıkacağız? O senin Kurban Bayramı'nı, Ramazan Bayramı'nı kutluyor. E sen ne olur bir kutladı değil mi? Alttan yazmışlar. Toplumun her kesimine hitap etmenin bedeli bu. Gerçeklere odaklanın. Siz bırakın onu bunu. Para işi başkadır. <clears throat> Para işini doğru, doğru yorumlayana gidin siz. Boş verin siz diğer şeyleri. Bu ülkede siyasetin kıyısından geçmeyerek sadece dümdüz telefonunu koyup ekonomiyi dümdüz anlatan bir adamım lan ben. Benimle niye uğraşıyorsun? Bu kadar adam var, neler diyorlar. Onlara yazın. Ya bu da bizim sempatikliğimiz belki de, bilmiyorum ki. Herkes bir şey yazıyor. Ama tek bir konuda birleşiyor. Bu adam deli mi, manyak mı, anlıyor mu, anlamıyor mu? Ben burasını bilemem. Hakan Ali Şahin bir değerdir diyor. Ortak karar mı? Trump'a güvenin. Çin'e güvenin. Garip şeyler oluyor. Daha da garipleşecek. Verdiğim rakamlara da dikkat edin. Ons altında. Aşağıda üç bin iki yüz gelmediği sürece hızlı da üç bin beş yüz yolcusu. üç bin üç yüz yirmi yedi dolar değil. Garip gelecek. Trump bilerek altını yükseltiyor. iki bin otuz yaklaşıyor.
Garip bir adam, değişik bir adam. Belki de zaman yolcusu, bilemem. Ama altın olması gereken yerin çok altında, bunu söyleyebilirim. Global para finans sisteminde teknik olarak, temel olarak bütün yorumlarımız artık kadük olacak. Çünkü sistem çökecek. Büyük reset yaklaşıyor. Elinde tuttuğun mal senindir. Altının kadar konuşursun, gümüşün kadar konuşursun. Öyle olmasaydı Amerikan Hazine Bakanı Trump belki de bugün yarın Jerome Powell'ı işten atacak kelimesini kullanmazdı. Ah, bütün piyasa çöküyor. Niye altın yukarı gidiyor? Belirsizlik. Gerçeklere odaklanınca böyle oluyor. Dansöz de yok ulan. İkili röportaj da yok ulan. Katıl butonu da yok ulan. Dümdüz. Hadi biraz içimizi döktük, sohbet ettik, rahatladık. O zaman teknik yorumlara gelelim. Az önce yaptık. Ons altın üç bin beş yüz yolcusu. üç bin iki yüzden aşağısını düşmediği sürece. Oralarda alım bölgesi üç bin iki yüz elli, üç bin iki yüz kırk. Yapıştır. Yatırım tavsiyesi olmadan yapıştır. Nasıl olacaksa fiziki candır. Garip şeyler oluyor değil mi? Neler oluyor, neler oluyor. Verin lan like'ları. Değil mi? Öyle. Evet. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Afyonum patlamadı. Erken saatte yayın yapıyorum. Bunun yüklenmesi de biraz zaman alır. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın.